Hakim hanım pansuman daha sürecek gibi. İsterseniz önce mahkemeye gidelim, sonra gardiyanlara gideriz. E şimdi sordurduk, uyuyormuş Nazif Kara. Böyle mi yapsak acaba? İyi hadi. Pardon hakim hanım, Betlettik sizi. Pansumanda bir sorun çıktı da. Buyurun. Önemli değil. Geçmiş olsun. Sağ olun hakim hanım. Nazif Kara bir itirafname imzaladı biliyorsunuz. Bu itirafnameyi imzalarken baskı ve işkence gördüğü iddia ediliyor. Ne diyeceksiniz bu hususta? Hakim Hanım, biz işimizi yaptık. Yaptınız. Sizin işiniz işkence yapmak mı? Hı? Hem nedir sizin bu haliniz? Kaza geçirdik demişsiniz. Basbayağı dayak yemişsiniz. Bu olayın Nazif Kara'nın itirafnamesiyle bir alakası var mı? Size soruyorum efendiler, yakarım memuriyetinizi. Sizi kim bu hale getirdi? Son kez soruyorum ve derhal bir açıklama bekliyorum. Sizi kim bu hale getirdi?